Merhaba 3x. Çok sevdiniz.
Nazar değmesin puh maşallah.
Değmesin değmesin, sağ olun. <laughs> İlk videosunu çok sevmişsiniz. İlker abiyle bir video daha çek dediniz. Ben de İlker'le bir video daha çekiyorum ama bütün Phasmophobia oynayanların bildiği ve çok korktuğu Farmhouse evlerinden birinde olacağız. Bleasdale Farmhouse'da olacağız. Ya ben hala bak bunca şeyim var. Oyunda saatim var. Çat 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 hayaletleri tokatlıyoruz her oyun. Ama Farmhouse'tan ayrı bir korkuyorum abi. Farmhouse teması çok fena. Tahta, gıcır gıcır. Eski şeyler. Saklanacak dolap yok falan böyle.
Hayır.
İlker'in de ikinci oyun olacak bu. Gördüğünüz gibi level 2 zaten. Bir önceki videodan sonra level 2 olmuştu. Şimdi onunla beraber ready yaptık. Itemlarımızı koyduk. Ve Bleasdale Farmhouse'a gidiyoruz.
Allah'ım sen bana yardım et. <laughs> Diye böyle artık <laughs> dualarla gireceğim içeri.
<laughs> Dualar. Nas suresini biliyorsan Nas suresi kurtarır İlker.
Nasıl bilmiyorum yani. Birkaç tane biliyorum. Şey olur mu? Ayetel Kürsi falan kurtarır mı?
Olur olur ya. Abi Allah'ın adını ansan yeter.
<laughs> Sübhaneke de git.
<laughs> Abi motion sensör lazım. Tuz lazım. Ghost event lazım. Ghost event kolay. Ne yapalım biliyor musun İlker?
Ne yapalım?
Sen yine şu büyük fenerden al kendine.
Tamam.
Şurada bir tane kırmızı kocaman lambalı bir aygıt var yeşil yukarıda. Onu da al. Şu.
Şu mu? Tam kafana <laughs> kafa attığın mı?
Aynen.
Tamam.
Aynen o. Onu da al.
Bu ne ki?
Sonra sen evet.
Sensör mü? Yok.
Motion sensörü. Görevlerimizden biri motion sensörle hayaletin varlığını kanıtlama görevi.
Tamam.
O yüzden motion sensörü aldık. Ben de ya burası Bleasdale olduğu için dandik de olsa bir fener alacağım ben de. Hiç riske girmek istemiyorum. Biraz da oyun uzasın zaten. EMF Spirit Box. Tamam. Şimdi ben de itemlarımı aldım.
Tamam. İki tane item var bende. Okey mi?
Sana bir şey daha aldıracağım da. Tuz alsana. Odayı bulduğumuzda tuz koyarsın oraya da direkt. Bastırırsak aynen şu mavi kutular.
Hangisi şurada değil mi? Aldım.
Anahtarı da almıştım. Hayaletimizin adına bakalım bir de. Hayaletimizin adı Patricia Miller'mış. Hadi o zaman. Açtım kapıyı. Bak burası... Aa bir dakika. Şeyi unuttuk. Hangi odada olduğunu anlayalım. Buranın girişi şurası.
Jeneratör.
Aa en arkadaymış ya. Gireceğiz bu kapıdan. Mutfağa geçeceğiz. Banyoyu geçeceğiz. Arkadaki garaja gideceğiz.
Bak.
Garajdaymış. Uf, en sevmediğim yer.
Benim stresim herhalde oraya kadar geldi. Demin %99'a düştü. <laughs> Buradayken de. <laughs> Araba.
Abi içeride neler olacak neler ben sana söyleyeyim.
Allah'ım.
<laughs> Heyecan yok heyecan. Halledeceğiz halledeceğiz. Hiç problem yok.
Şimdi
Elimde tuzla <laughs> geliyorum.
tuz önemli ya.
Tabii. Sodyum önemli.
Biliyorsun Supernatural'da ghostlara demir ve kaya tuzuyla dalıyorlar. Sen Supernatural izliyor muydun bilmiyorum da.
Hiç izlemedim ya.
Ha.
Biliyorum da hani muhabbeti. Burada bayılıyorlar buralarda.
Ben de bayılıyorum ya. Yani uzun zamandır izlemiyorum. 10. sezonda falan kaldım ama Supernatural bir tanedir ya. Şimdi şalteri açmaya gidiyoruz abi ilk iş. Çünkü ışığı açmamız lazım ki sanitimizi koruyalım.
Tamam.
Ya bu arada aslında şanslıyız. Şalter böyle uzak bir yerdeymiş gibi geliyor ama esasında şey çatı katında falan çıkabilirdi. Çatı katında çıksaydı işte o zaman sıkıntılıydı. Şalteri açtım. Bak hemen şuradaki soba falan yanmaya başladı zaten.
Hı hı.
Şimdi bundan sonraki olayımız şey abi. Hayaletin bulunduğu yeri bulmak ki eşyalarımızı delil toplamak için oraya yerleştirebilelim.
Tamam.
Işığı kapattım. Çünkü belirli bir ışık açma kotamız var. Evin büyüklüğüne göre değişen.
Tamam.
O yüzden bazı ışıkları açıp kapatıyorum ki şalter tekrar atmasın. Buraya gelmek zorunda kalmayalım. Bu evde böyle garip şeyler görebilirsin. Mesela şu ayıcık 5 dakika sonra burada değil de başka bir odada olabilir. Yürürken görebilirsin bu ayıcığı. Hayaletlerin yaptığı öyle şeyler var. Haberin olsun.
Tamam.
Gel. Şu ışığı açıyorum ki sanitimizi koruyalım biraz. Atak yemeden şey yapabilelim. Genelde ben hayaleti bu evde şu mutfakta falan buluyorum. Ay, ayak sesi duydum.
Ananı.
Gel. Ama uzaktan geldi. Demek ki uzaktayız şu an. Şurayı açtım. Şu girişteki odaya bir bakalım. Give us a sign. Aa, kemik bulduk bak. Çok güzel. Bu kemik ekstradan para demek abi. Bu arada şu an seninle Discord'dan konuşuyoruz ama normal şartlarda onu sonra söylemeyi unuttum.
Hı.
Oyun içi böyle telsiz konuşması var. Sana geliyordur sesim.
Hı.
Bir de böyle proximity chat var. Proximity konuşma var.
Doğru şey uzaklaşınca gidiyordur ses.
Evet, bu arada biz konuşurken yere bir şeyler attı.
Aa,
Başka bir odada attı. Duyar gibi oldum. Abi banyoda. Su sesi duyuyorum, gel.
hadi be.
Yanlış da olabilir ama. Duydum ya. Kesin su sesi duydum. Ay sen olmayınca da çok karanlık. Yo, su açmamış.
Gel.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Mutfaktaki suyu mu açtı acaba ben? Ama mutfaktan geçerken duyardım ya. Allah Allah. Üst katta falan mı açtı acaba ya? Duyduğuma eminim çünkü. Şeye bakabilirsin abi. Yere atılmış eşya var mı diye bir bak.
Ananı.
Bu arada bir hışırtı duyuyorum.
Çıktı gel.
Gel gel bana gel. Üst katta bir hışır hışır yani şırıl şırıl bir ses duyuyorum. Şuraların ışığını kapatacağım. Tasarruf edelim.
Havlu yerde sanki ama ya, burada yerde miydi halihazırda?
Hop.
Emin değilim.
Ya havlu yer o dekoratif bir şey var onun.
Sanırım o benim gıcırtım ya.
Ananı. Senin mi?
Aha. Sanırım şu ilerideki banyoda suyu açtı abi bu. Şahin kulaklarım duymuş olabilir. Ama yok, gelmiyor ses. Demek ki tamamen yanıltıyor beni başka bir ses. Neyse, üst kata da gelmiş olduk. Are you here? Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Yok, bana mısın demiyor. Bir şu... Ah. Abi ya üst kat ya bu oda. Yine ayak sesi duydum. Give us a sign. Are you here? Give us a sign. Are you here? Manifest yourself. Çok net ayak sesi duydum bu arada. Ya çatı katında çıkmasını ben de istemiyorum. Katı çatında çıkarsa çok sıkıntı. Işığı mı kapattı? Işığı kapattı.
Batmadım.
Evet, buranın ışığı kapandı bak. Dur. EMF vermesi lazım. Neredeydi buranın anahtarı? Şurada. Aa, yere bir şey attı.
Ananı.
Aa, hala atıyor. Bu katta mı atıyor? Takır takır yere eşyalar atıyor. Bayağı sign ver dedik, veriyor aslında. Şuralarda bir gezeyim mi? Aha.
Burada mı?
EMF 3 aynen. Burada bir şeyle etkileşime geçmiş. Sanırım odası bu oda abi. %100 emin olmamakla beraber. Senden dışarı çıkmanı isteyebilir miyim? Ben bir içeride yalnızken konuşmayı deneyeyim.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Are you here? Evet, yanımdaymış.
Ananı.
How old are you? Aa, burada. Sana doğru geliyor.
Ananı! Ah!
Atak atak ataktaymış, kaç. Ataktaymış.
Allah kahretsin.
<laughs>
Ah! Ah!
Fener'e çıkıp atakta olduğunu anlayamadım.
Ben diyecektim şey yanıp sönmeye başladı.
Oo, bana ataklanıyor.
Allah.
Geçmiş olsun kardeşim. Şu EMF'i şöyle koyarsam.
<laughs> Geçirenler sağ olsun.
Hah. Bu arada Spirit Box'ı da almış olduk. Senden item düştü mü diye bakıyorum alabileceğim. Tuz var.
Ben senin arkandan geliyorum.
Ah. Sen onu görebilirsin bu arada.
Evet.
Bak burada yürüyor hala, tamam. Ben artık bir çıkayım değil mi? Ananı geliyor.
Aha geliyor bak, o odada, o odada, o odada.
Tamam, sen bana söyle bana doğru gelirse.
Tamam, sen nereye gittin ama? Sanki yürüyor da yani belirip tamam.
Ben o odadan çıkınca sol taraftaki çapraz kapı karşıda.
Belirip ha yok, hala odada. Şu an çıktı. Tam tersi tarafa doğru gitti.
Harika.
Merdivene benim şeyimin üzerinde şu an, cesedimin üzerinde.
Çok güzel, çok güzel.
Diğer o yatak odasına gitti. Şu an ananı. <gasps> Şu an yaklaşıyor. Sana doğru geliyor.
Hassiktir.
Dur. Senin odaya girdi.
Solumda şu an.
Girmedi. Devam etti. Aşağı iniyor merdivenden. Merdivenden aşağı iniyor. Şu an
Bitecek birazdan bu arada.
ha şu an yemek odasında gibi. Ananı avradını.
Bitti.
Bitti sanırım ya.
Evet.
Şeydeydi en son. Bu pervaneli odanın yanındaki vantilatörlü odada. Yemek dining room galiba. Ha, mutfak falan var. Yani mutfağın olduğu yerdeydi en son.
Burada şu an buraya ışınlandı bu arada.
Orada şey oldu.
Şu an burada.
Ha, öyle oluyor mu?
Evet, 30'u döktüğüm yerde değil muhtemelen bu arada. Uf, çıktım ben. <laughs> İlker bu oyunda bu kadardı abi. Görüşmek <laughs> üzere, kendine iyi bak.
Ben buradan el sallıyorum sana <laughs> şeyden.
<laughs> Ay.
Porch'a çıktım şeyden.
Şimdi bizim neye ihtiyacımız var?
Arabaya gelemiyorum herhalde.
Arabaya evet. Yok pardon, çıkabilirsin ya.
Ha, geliyormuş.
Tamam, ben şimdi şeyle gireceğim. Kamera ve başka bir şey aldım mı? Ne aldım hatırlamıyorum. Ne aldım lan? Ha, defter almışım, tamam. EMF, ha, görevlerimiz oldu mu? Tuza bastıramadık. Acaba yanlış odaya mı bakıyoruz? Ghost Event'in kralını yaşadık az önce zaten. Ha, tuza bastırmışım bu arada. Motion sensör sendeydi. Onu yaptırabilir...
Evet.
Senin cesetten alabilir miyim acaba? Bu arada şurada ışık açmış kendisi. Ya bu evi... Aa, ışığı kapattı. Bu ev korkunç İlker ya, işte böyle. Senin suratın betin benzin atmış. Kameradan bakıyorum da sana.
<laughs> Bir an böyle <laughs> fena oldum, evet. Su falan içtim üzerine. <laughs>
Bu arada tuza bastığı için odasına geri döndüğünü varsayabilirim. Ya orada atağa kalktığını ben anlayamadım abi. Çok geç anladım ben de.
Ya ben fener yanıp sönmeye başladı diyecektim.
Ananı avradını. Of. Atağa kalktı zannettim. Ha, burada. Burada şu an. Süper.
Bu kadar erken atağa kalkmayacağını düşündüğüm için bir şey söylemedim. Ama direkt cart diye üzerime atladı yani. Ananı.
Burada.
Yok. Ses geldi ama burada görünmüyor şu an.
Evet, yanımda yanımda. Yok yok, içeride yürüyor. Yere item falan atıyor. Ben senden motion sensörü almaya çalışacağım. O motion sensörü kapıya koyacağım. Motion sensör görevini de yapacağım böylece. Nasıl koyuluyordu lan bu?
Yani içeride yok şu an.
Hah, koydum.
Yok, görünmüyor.
Ama sen de göremeyebilirsin.
Ananı. Ama burada. Ama yok yok, göremiyorum şey ama.
Evet. Ayak sesini duyuyorsun.
Ayak sesi geliyor.
Has siktir atak.
Aha. Aa, geliyor geliyor. <laughs> Sana doğru geliyor.
Bana doğru mu geliyor? Bana doğru mu geliyor? Yapma ya.
Yok, sana doğru gelmiyor. Şu an diğer tarafa geçti. <laughs> Anladım. İçimden sürekli karşı merdivenden aşağı iniyor şu an.
Karşı odaya...
Oh. Merdivenden aşağı iniyor.
Sen hangi odadasın bilemiyorum ama. Şu an tam çıkışın orada. Aşağıda. Yine aynı mutfağa girer gibi yaptı. Döndü. Şimdi merdivene yöneldi. Tekrar yukarı çıkıyor. Tam merdivenin karşısındaki odaya baktı, girmedi. Sola döndü. Diğer merdivene doğru yürüyor. Bir üst merdivene, ya benim cesedimin olduğu yerde bitti.
Bitti. Aynen, geri döndü şeyine, başladı noktaya. Ben şimdi şöyle yapacağım. Gergindi değil mi?
Ya dönüp suratıma giriyor falan, böyle şey oldu.
<laughs>
Of Allah'ım. Tüylerim diken diken oldu, yemin ediyorum ya.
Şimdi abi şey, birazcık agresif bu arkadaş. Bariz.
Anasını avradını.
Bir sanity'me bakayım ben de. Kaçmış sanity'm? Sıfırmış.
Sen neredesin bu arada?
Bu arada sanity'm, ben kamyona gittim.
Ha tamam. Burada dolanıyor hala.
Ben Ghost Orb yakalayabileceğim mi diye bakıyorum bulunduğu odaya bunun. Galiba Ghost Orb'umuz yok. Bir Spirit Box bulabildik. İçeride şey koydum. EMF'i de göremiyorum ki. Yukarı çıkmam çok tehlikeli. <clears throat> Birazcık daha sanity arttırayım. Kaç yaptık sanity'yi? 81 ortalama, güzel. Acaba bu odada değil mi? Bu odada olmama riski de var bu arada. Biz bu odada zannetmiş olabiliriz.
Ananı. Telefon çalıyor.
Ne oldu? O evin içinde mi?
Aha.
Çok aktif ya. Şöyle yapalım. Spirit Box'ta neler varmış? Spirit olabilirmiş, Wraith olabilir, Poltergeist, Jinn, Mare, Demon, Oni. Bayağı bir seçenek var Spirit Box'ta. Ghost Orb olmadığı için Ghost Orb olanları eleyebiliriz diye düşünüyorum ben. Motion sensörü de takılmamış bu arada. Motion sensörü de takılması lazım. Demek ki o odaya girmedi. Şimdi kendimi de riske at.
Senin yanına geldim bu arada.
Geldim, göremiyorum seni ama. Sen bu arada yerden eşyaları falan kaldırabiliyorsun.
Aa.
Evet. Şimdi şöyle parmak izi arayalım biz bir. Şunu atayım. Başka alabileceğim item. Başka başka. Temperature olsaydı freezing aslında duman çıkardı. Onu götürmeme gerek yok o yüzden yanımda. EMF'i göremiyorum. Ya Ghost Orb yok. Ghost Orb olanları eleyebiliriz abi. Aslında. Şimdi şeye bakacağım. Yukarı çıkıp parmak izi var mı diye bakacağım. Bir de defteri kontrol edeceğim. <clears throat> Yanıma bu sefer fener almadım. Lan bu arada hiçbir şey almamışım. Bir dakika, bu işte bir terslik var. Tek item'la gidiyorum yukarı. Olmaz öyle. Şöyle yapalım. Bir crucifix alalım. Hem <laughs> bir crucifix.
Doldur ceplerini. O bir şey atıyordu ya böyle bir şey gibi tütsü mütsü bir şeyler al.
Ha, onu almayacağım şimdilik de.
Fena ya.
Smudge stick. Başka yani termometre alalım, ne olur olmaz. Gerek yok termometre ama yanım dolu olsun diye şey yaptım.
Ya dur. Şöyle yapacağım. Termometre yerine şey alacağım. Video kamera alacağım. Onu da gidip şeye yerleştireceğim.
Lan eşofmanım dalgalanıyor sanki <laughs> bir şey olmuş gibi.
Ne?
<laughs> Eşofmanım böyle düştü yere.
<laughs> Şimdi yanımda fener olmaması sıkıntı. Birazcık karanlıkta kör gideceğim ben de.
Ah, tam arkandayım.
Ay. Şimdi şeye bakacağım gidip. Deftere bakacağım. Parmak izi arayacağım içeride. İnşallah şaltere attırmamıştır. Attırmamış. Çünkü karanlıkta gittiğim için sıkıntıydı birazcık. Şaltere attırmaması iyi oldu. Bak bu içeri girmemiş. Neredeki tuza basmış? Ya da içeri girmiş çıkmamış mı?
Odaya girmedi. Hep koridorda dolaştı.
Ha, odaya girmiş. Ghost Orb yok. Şey yok bu arada. Ghost Writing. Hala burada. Oo, geziyor burada ya. Şu açıdan koyarsam her şeyi görürüm buradaki. Şimdi parmak izi bakalım. Kapıyla mapıyla oynadığı için. Asiktir, hiç parmak izi de yok. Ya. Şu an hala burada geziyor bu arada.
İçi vermiyor.
Bak kapıyla oynadı.
Ananı.
Ah, parmak izimiz de var. Nice. Parmak izimiz de var. Bir daha oyun. Ananı avradını.
Geliyor.
Yok, şey değil. Atak değil. Hop, ışığı kapattı. Tamam, parmak izi de var. Bunu da aldık. İçeri haç da attım. Termometre almadım ben ya yanıma. Almadım sana. Ah! Ghostwriting de var. Go. Go go go. Bulduk abi, çözdük. Ghostwriting, parmak izi. Bir de Spirit Box'ımız var. Şu an en büyük sıkıntı şu. Ben tam evden çıkarken atağa geçerse kötü olur. Kapıyı sonuna kadar açayım da. Huh. Çok tatlı bir şekilde hallettik.
Geliyor şu anda sen çıktın.
Ben çıktım çıktım. Şu an kralı gelsin. İstediği kadar gelsin yani. <laughs> Kalbin nasıl? <laughs>
İyiyim iyiyim. <chuckles>
Spirit Box'ımız var. Ondan sonra Fingerprint'imiz var. Bir de Ghostwriting'imiz vardı. Spirit'miş bu arada. Ruhmuş. Aslında en az tehlikeli olan,
Lan nasıl spirit be.
en az tehlikelilerden biri. Motion sensör görevini yapamadık ama çok da umursamıyorum şu an açıkçası bunu. Bir bakalım bakalım.
Allah'ım.
Spirit'imizi de aldık böylece.
Allah.
<laughs> Sen buradan para kazanamadın öldüğün için ama insurance'dan biraz para almışsındır diye düşünüyorum.
Hiç önemli değil. <chuckles> Hiç mühim değil.
<laughs> Hiç yargı dağıttı ya valla.
<chuckles>
Bak sen Demon falan diyordun chatte. Gazel.
Bana da ben de öyle düşünüyordum. Çok hani atağa çıkıyor sürekli. O daha tehlikelilerden bir tanesi olabilir.
Hı hı.
Banshee Manshee falan olabilir diyordum da.
Banshee çok fena bu arada. Banshee şu an çok ölümcül de şansıma bu yeni patch'te hiç Banshee gelmedi. Neyse.
Bak teorik bilgim var da işte.
Teorik aynen. Pratikte farklı oluyor.
<chuckles> Pratikte yok.
Ya ben orada atağa kalktığını geç anladım. Sana kaç kaç diyemedim bile yani. Sen de anlamadın.
Ya işte ya ben ışık
Işığın yanıp sönmesi geç kafama şey yaptı benim.
İşte ben ilk normalde bildiğim kadarıyla yani tutorial'dan hatırladım. İlk 5 dakika mı ne şey yapmıyor ama galiba o yani sadece amatörde işte aynen.
O şey amatörde. Evet. Evet, professional'da oynadığımız için.
Onu o an düşünemedim.
Aynen. Neyse sevgili arkadaşlar, bu videonun da böylece sonuna geldik. Keyifliydi. İlker gerildi ama en azından yaşadığını hissediyor artık böyle. Kalbi güp güp attı.
Aynen.
<laughs> Dolaşım sistemi hızlandı.
Aynen bir adrenalin geldi.
Kendinize çok iyi bakın. İlker'in kanalına da göz atmayı unutmayın. Aşağı açıklamaya.
www.youtube.com/BurakBek.
Bu da benim kanalımın linki.
<laughs>
<laughs> Ay, ay, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.